Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Almanya'da üniversite eğitimi almak isteyenler için bilmeniz gereken en önemli noktaları aktaracağım. Eğer siz de Türkiye'den Almanya'ya gelmeyi düşünüyorsanız bu video tam size göre. Hadi başlayalım. Biliyorsunuz Almanya üniversiteleri dünyada bayağı bir saygınlığı olan üniversiteler diyebilirim. Burada dünyanın her yerinden insan gelip Almanya'da okuyup ya da master yapıyor ve buradan mezun oluyor arkadaşlar. Almanya dünya çapında tanınan yüksek kaliteli eğitim kurumlarına sahip bir ülke. Burada eğitim almanın en büyük avantajlarından biri çoğu devlet üniversitesinde eğitimin ücretsiz olması veya çok düşük harçlarla sunulması. Almanya'da eğitim alırken aynı zamanda Avrupa'nın merkezinde olmanın avantajları da yaşanabilir. Farklı kültürlerle tanışma fırsatı bulabilirsiniz. Bu yüzden bana göre Almanya'da okumanın en büyük avantajlarından biri ve devlet üniversitelerinin ücretsiz veya çok ucuz ve Avrupa'da okuması diyebilirim. Bu yüzden önemli bir nokta. Peki başvuru süreci nasıl işliyor arkadaşlar Almanya için? Eğer Almanya'da üniversite eğitimi almak istiyorsanız yapmanız gereken ilk şey tabii ki de doğru bir üniversite ve program seçmek. Bunun için Uni Assist veya doğrudan üniversitenin web sitesi üzerinden başvuru yapabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Bunun için Uni Assist web veya web sitesi üzerinden, üniversitenin web sitesi üzerinden üniversiteye başvurabilirsiniz. Tabii ki başvuru belgelerine oradan bakarsınız ama şöyle üstünkörü söyleyecek olursak lise diplomanız, not dökümü, dil yeterlilik belgesi genellikle Almanca veya İngilizce ve motivasyon mektubu arkadaşlar. Motivasyon mektubu zaten çok önemli bir şey benim için de mesela. Orada neden Almanya'da okumak istediğinizi, planlarınızı güzel bir şekilde anlatabilirsiniz. Eğer Türkiye'de YKS sınavına girdiyseniz aldığınız puanlar da önemlidir tabii ki de. Başvurular genellikle yılın iki döneminde oluyor. Kış ve yaz dönemin için alınıyor. Yani iki dönemde de başvurabilirsiniz. Yaz veya kış döneminde başvurabilirsiniz. Bu yüzden tarihleri kaçırmamanız önemli. Yani bunu bir bakmanız önemli. Evet, gelelim en önemli konulardan birine, dil yeterliliği arkadaşlar. Almanya'da eğitim almak isteyenler için bence dil yeteneği, dil bilgisi çok önemli. Eğer Almanya'da bir programda eğitim almayı düşünüyorsanız genellikle TestDaF ve DSH gibi Almanca yeterlilik sınavlarını geçmeniz gerekiyor.
İngilizce'de ise genellikle diğer kurumların sınavlarınızı geçmeniz gerekiyor. Almanca bilmiyorsanız dil kurslarına katılabilir ve bu süreçlerde tabii ki de dil yeterliliğinizi tamamlayabilirsiniz. Ama benim size tavsiyem Almanya'ya gelmeden bir dil öğrenmeniz, Almancayı biraz daha öğrenmeniz olabilir. Peki vize ve oturum izni nasıl oluyor? Almanya'da eğitim alabilmek için tabii ki de vize başvurunuzda bulunmanız gerekir. Öğrenci vize başvurusu için kabul mektubunuz, mali durumunuzu kanıtlayan belgeler, genellikle bu bloke hesap oluyor. Bloke hesap nedir? Bunu da daha sonraki videolarda çekebiliriz. Sağlık sigortası ve başvuru formu gibi belgeleri tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Vizeniz onaylandıktan sonra Almanya'ya geldiğinizde bu vizeyi oturma iznine çevirerek, oturma izni genellikle bir yıl geçerlidir ve her yıl yenilenmesi gerekir bu arada. Vizeyi de aldınız, geldiniz Almanya'ya. Barınma ve yaşam maliyetleri tabii ki de en önemli konulardan biri. Paraya hepimizin ihtiyacı var. Kazanmamız gerekiyor. Ne kadar ne olur? Almanya'da öğrenci için en büyük masraflardan biri barınmadır arkadaşlar. Yani ev kiraları, ev bulamama gibi nedenlerden dolayı özellikle büyük şehirlerde de bu sorun ortaya çıkabilir. Bunun için bana göre üniversitenin yurtlarında kalınabilir mesela. Ve özel bir daire kiralayabilirsiniz. Yaşam tabii ki maliyetleri şehirden şehire farklılık gösteriyor. Ortalama ama o aylık 800.000 euro arası diyebilirim. Tabii ki herkese göre değişir bu. Bu masrafları ama karşılayabilmek için bence burası çok önemli. Haftada yasal olarak 20 saat bir çalışma saatine sahip olabiliyorsunuz. Yani haftada 20 saat çalışabiliyorsunuz. Peki her şey güzel gitti, çalıştık, ettik, Almanya'dan da mezun olduk. Ne yapabiliriz? Almanya'da kalabiliyor muyuz yoksa geri dönmemiz mi gerekiyor? Bu önemli konulardan biri. Arkadaşlar, Almanya'da mezun olduktan sonra Almanya büyük fırsatlar sunuyor. Mezun olduktan sonra iş arama vizesi olarak Almanya'da 18 ay daha kalabilir ve alanınızda iş bulmaya çalışabilirsiniz. Ayrıca burada iş bulduğunuzda kalıcı oturum izni de almanın şansınız da artar arkadaşlar. Bu bana göre bayağı bir önemli bir şey. Arkadaşlar, kısa bir video çekip bu konuda size yararlı olmaya çalıştım. Umarım videom size yararlı olabilir. Bu videodan da yararlanabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Sorularınız varsa sorularınızı yazabilirsiniz. Abone olursanız da sevinirim. Teşekkür ederim. Viel Erfolg.